Merhaba.
Hoş geldin, otursana.
Sağ ol, teşekkür ederim. Gazetede enteresan haberler var Kenan.
Hmm.
Ya. Al bak oku, ne yazmışlar.
Kenan Denizer'in evliliği tehlikede. Meçhul sevgili kim?
Doğru mu bu haberler? He?
Evet, karım kızını da alıp annesinin yanına gitti. O manyak karı dün ona gitmiş bir şeyler söylemiş. Söyledikleri de yetti zaten. Sen bir şeyler öğrendin mi?
Eh, asistanlarım araştırdı. Ben de onu tanıyan bir meslektaşımla telefonda görüştüm.
Ne içersiniz?
Nescafe. Şimdi dinle bak. Nur e, altı yaşındayken babası ölmüş. yirmi beş yaşına kadar annesiyle birlikte oturmuş. Oldukça sakin bir çocukluk dönemi geçirmiş. Ama büyüdükçe tedirgin, içine kapanık biri olmuş. Bundan dört yıl önce önemli bir sinir krizi geçirmiş. Tedavi için akıl hastanesine kaldırılmış.
Allah Allah.
Altı ay tedavi gördükten sonra da taburcu olmuş. Tedavi gördüğü hastanenin başhekimi dostum olduğundan telefon açıp bilgi istedim. Ona göre tam bir şizofreni vakası. Evet, işin seninle ilgili tarafına gelince de ne yaparız bilemiyorum. Çünkü bu kadın kafayı sana iyice takmış. Hayallerle dolu bir dünyada yaşıyor. Seni de bu dünyanın içine almış.
Sağ ol. Bana sorarsan eğer bana değil, dizide oynadığım tipe takmış o kadın.
Ha o ha sen, o kadın için hiç fark etmez.
Vay be, şu işe bak. Peki tehlikeli olabilir mi?
Evet, bu tip hastalar her şeyi yapabilir. İsteklerini yapmazsan seni öldürmeye bile kalkabilir.
Harika ya. Peki benim yerimde olsan sen ne yapardın?
Senin yerinde olmadığıma göre.
Canım olduğunu farz et hadi.
Peki, söyleyince bana sakın kızma. Bak, bir psikopatla tanıştığında kesinlikle ona uyacaksın. Ben olsam onun beni köşeye sıkıştırmasını bekleyeceğime, ben onu köşeye sıkıştırırdım.
Peki tamam, bir de senin dediğin gibi onun isteklerini yerine getirmeye çalışacağım.
Bak dinle Kenan, benim yazlık bir evim var. İstersen birkaç ay gidip orada kalabilirsin. Belki o zaman peşini bırakır ha?
Yok Teoman'cığım, burada kalmak istiyorum, sağ ol.
Sen bilirsin dostum. Eh, benim artık gitmem lazım. Beni ara ha. Hoşça kal.
Her şey için teşekkür ederim, sağ ol.
Rica ederim. Hoşça kal.
Görüşmek üzere.
Kararını verdin mi artık?
Allah kahretsin.
Ne o, suçluluk mu duyuyorsun? Merak etme, yakında unutursun.
Bak, yakamı bırak benim. Defol git başımdan.